Hu erenler, hoş gelmişsin. Uzaktan mı gelirsin?
Uzaktan.
Buyur. Şöyle otur erenler. Sana ekşimikli arpa ekmeği çıkarayım.
Gözlerin
Sönmüştür erenler. Gözyaşı dökmekten kurumuştur. Çok çekmiştir Pir Sultan'ın avradı. Ev külfeti, Hızır Paşa'nın zulmünden, yabanıl hayvanlar gibi dağdan dağa kaçıp durmuştur.
Öl dediğin yerde ölürüm derdin. Hele bir yol safa geldin desene. Biter, bu ömür bize de kalmaz. Hele bir yol safa geldin desene.
Haydar! Koca Haydar! Koca Haydar! <laughs> Pirim, pirim, şahım, gül yüzlüm! <laughs> Şükür kavuşturana, şükür yaradana, çok şükür!
Sarardı gül benzim ayvaya döndü. Hakkı söyledikçe müşkülüm kandı. Ayrılık ateşi sinemi deldi. Hele bir yol safa geldin desene.